Geçen sene kayısılarımız bahçemizdeki kayısılardan, ağaçlardan bol miktarda olmuştu. Bunları dondurucuya böyle paketleyip koyduk. Şimdi bu sene de tersine ağaçlarımız budandığı için hiç kayısı vermediler. Bunlar bir sene dondurucuda durdular. Şimdi bakın bazılarının rengi değişmiş gibi, bazıları aynı kendi gününde olduğu gibi sapsarı. Yani donunu saldığında, yani affedersiniz, rengi değişebiliyor. Ama bunları da bazılarını sert sert koymuştum. Bazılarını biraz ergin olarak koymuştuk bunları. Hoşaf yaparsak diye. Onları ayrı koyacağız. Şöyle biraz daha sert olanları diri olarak koyduklarımızı reçel yapacağız. Reçel için tenceremize bunları boşaltıyorum. Şimdi bunlar üzerine şeker de atacağız ve normal kayısısını mevsimindeki gibi yapacağız. Sizler de dondurucuya böyle koyup yaz gününde koyduğunuz kayısılarınızı daha sonra sene içerisinde kış günlerinde hoşaf yapmak için veya nedir o Ramazan aylarında tek sofralarımızı şenlendirmek için taze taze kayısılarımızı böyle birer paket, ikişer paket yaparak hoşafını, reçelini gerçekleştirebilirsiniz diyorum. Ben de şöyle biraz sert olarak koyduklarımı önce hoşafını yapacağım. Hoşaf demişim, reçelini yapacağız. Biraz yumuşacık gibi olanlarını da, rengi değişenleri de hoşaf yapıp veya marmelat yapıp hemen yenilecek şekilde. Bazısı bakın güzel kapanmış.
Bazıları hava aldığı için. Evet, şimdi bunun üzerine kaplayacak şekilde şöyle şekerini atacağız. Biraz suyunu, şekerini çeksin. Daha sonra hemen ocakta pişirmeye başlayacağız. İki tencereye ayırdım paketlediklerimi. Herhalde diyoruz 2,5 kilo bir, 2,5 kilo biri veya 3-3-6 kilo olmuş olabilir. Şöylece de şekerimizi almıştık. 5 kiloluk paket. Bu ikisine bunu paylaştıracağım. Üzerine dökeceğim. Kendiliğinden biraz daha sulanmasını sağlayacağız. Daha sonra yavaş yavaş kaynatacağız. Evet, üzerini kaplayacak şekilde şöyle şekerini atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip evet, birebir şeker katılması gerekiyor bunlara. Fazla da olmasın diyoruz şöyle. Yeterli herhalde. Belki ikişer kiloysa üzerini kapladı. Evet. Bu şekilde bunlar biraz bir kendine gelsin. Suyunu salsın. Daha sonra yavaş yavaş pişirmeye, kaynatmaya başlayalım. Yine de 5 kiloyu dökeyim ben. İnşallah heder olmadan. Yani böyle dondurucudan reçel yapmamıştık. Aynı tadı verirse artık her anında kayısıları değerlendirmeye gerek kalmadan böyle yapabiliriz diyorum. Hadi bakalım kaynatmaya geçelim. Evet, balkona böyle en kısık ateşle koydum. Evde de yapabilirsiniz ama buhar bunaltıyor sıcak yaz gününde. Balkonda yavaş yavaş böyle fıkır fıkır kaynasın diyorum. Kısık ateşte köpüğüne de bakarak dikkatlice pişiriyoruz. Taşırmayalım, tadıyla pişirelim. Evet, kaynadıkça bakın yavaş yavaş önce sulanacak. Sonra fıkır fıkır kaynayacak reçelimiz elde edeceğiz. İki tenceremizi de bakın burada yeni koydum. O da yavaş yavaş fıkırdasın. İçerisine şöyle kaşık koymayı unutmayın. Taşmasını engelliyor ve en kısık ateşte yapın diyorum. Kolay gelsin. Evet, kaynama işlemi devam ediyor bakın. Bu şekilde köpükler çıkıyor.
Aman dikkat edin. Fazla ateşli olursa bu köpükler taşarak tenceremizi tatlısını heder ediyor. Başını bekleyelim. Kısık ateşe alalım eğer taşmaya yüz tutacak olursa. Bu bakın böyle sakin sakin geliyor. Her ikisini birlikte böyle yavaş yavaş devam ettiriyoruz. Köpükler olduğunda köpüklü sevmiyorsanız üzerindeki köpüğü alabilirsiniz. Yapış yapış oluyor diyebilirsiniz. Bunlara dikkat ederek keyfinize göre reçelinizi yapıyorsunuz. Dondurucuya koyduğumuz kayısılarımız bir sene sonra kayısı reçeli olarak karşımıza çıktılar. Tabii ki dondurucuya konulduğu için suyu fazla oldu. Böyle bir farklılığı var ama güzel, tatlı bir kayısı yine elde ettik. Bir sene sonra da olsa dondurucudan çıkardığımız kayısılarımız reçel olarak elde ettik. Afiyetle yiyeceğimiz bir reçeli, kayısı reçelini yapabildik. Sizler de bu şekilde hemen kayısıları değerlendiremiyorsanız dondurucuya koyarak saklayıp daha sonra istediğiniz şekilde reçelini veya hoşafını yapabilirsiniz. Bu şekilde bir vakit kazandırma söz konusu oluyor. Kanalımız Hayatın Esintisi, kanalımız Kahve Keyfi. Kuş videosu izlemek istiyorsanız Muhabbete Gel kanalımızı izleyebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Güzel yorumlar bizlere yol gösterecek. Afiyet bal şeker olsun diyoruz. Reçelimiz hazır hale geldi.